Bismillahirrahmanirrahim. İsmi Allah olan Zat-ı Akdes'in Rahmaniyeti ve Rahimiyeti ile sözlerime başlıyorum. Sevgili dostlarım, dörtte birlerden seçkinlere seslenişler sohbetimize hoş geldiniz. Sebepler kaderi mutlaka çıkar. Evet, İnsanoğlunun kaderi muallak çerçevesinde ve sünnetullah'taki sınırlarla veya sınırlamalarla mukayyet olarak dünya ölçeğiyle hayatta sarıldığı, bağlandığı, yöneldiği bütün sebepler sonuç olarak kaderi mutlaka çıkar ve ona ulaşır. Sen sadece olsan olsan kaderi muallaktaki sebeplerden birine yahut birkaçına tevessül etmiş olursun. Sarılmış olursun, o kadar. Ama senin bu sebeplere sarılmış olman senin sorumluluğunu üzerinden kaldırır veya seni o şeyde sorumlu kılar. Seni o olayda, o oluştan sorumlu tutar. Bu gerçeği de bilmeniz gerekir veya bilmemiz gerekir. Tedbirsizliğin yahut dikkatsizliğiniz, tedbirsizliğiniz yahut dikkatsizliğiniz nedeniyle bir kazaya sebep olmanız gibi, tavsiye ve önerileriniz ile bir hastanın tedavisine, şifasına sebep olmuş olmanız gibi, bir yardımınız nedeniyle güzel bir sonuca sebep olmanız gibi, bir aileyi felaketten kurtarmanız gibi, trafik kazasına karışan bir kazazedeye, bir yaralıya yardım ederek hayatta kalmasına sebep olmanız gibi, Zamanında çalışıp gayret göstermeniz nedeniyle bir sınavı, bir mesleği kazanmanız gibi, çalışıp rızkınızı helalinden kazanmanız gibi, oy vererek bir yöneticiyi seçmeniz gibi, oy verdiğiniz kişi apartman yöneticisi, mahalle veya köy muhtarı olabilir. Dua ederek güzel bir sonuca ulaşmanız gibi, reyinizle, oyunuzla bir parti başkanını, bir başbakanı, bir cumhurbaşkanını seçmeniz gibi. Siz sadece seçiminizden sorumlusunuz. Seçtiklerinizin ne yaptıklarından sorumlu olmazsınız. Ne var ki burada şöyle bir ayrıntı da vardır. İyi niyetle o insana oyunuzu vermişseniz ve seçmişseniz siz onun yaptığı bütün iyiliklerden bir pay alırsınız. Ama kötü niyetle oy vermiş ve seçilmesine sebep olmuşsanız onun yaptığı bütün kötülüklerden yine bir pay alırsınız. Sizin payınıza düşeni yine Allahu Teala belirler. Bilir ve belirler. Tabii burada bireysel sorumluluk yanında toplumsal kolektif sorumluluğun da düşünülmesi, düşünülmesi, dikkate alınması gerekir. Demek oluyor ki bir insan hayat içerisinde türlü olaylarla ve oluşlarla karşılaşmaktadır. Bu olay ve oluşların tamamı Allah'ın ezeli bilgisindedir. İnsan yaşadığı şu anın dışında gelecek zamanın, yarının ve yarınların kendisi için ne getireceğini bilemez. Sadece düşünür, kurgular ve plan yapar, niyet eder, yönelir, o kadar. Sonra da bir sebebe sarılır ya da tevessül eder. Her olay ve oluşta doğrudan bizim dahlimiz yoktur. Yani bir kısım olayların içinde kendimizi bulurken birçok olayların da dışında kendimizi buluruz. Yani her olaya biz isteyerek ya da istemeyerek karışmayız. Bu şu demektir. Bazı olayla, olay ve oluşlara isteyerek kendi irademizle ve kendi seçimimiz nedeniyle karışırken, birçok olaya da istemeyerek bizim irademiz ve seçimimiz dışında karışmış oluruz. İşte burada ayrıcı unsur şudur. Kendi irademiz ve seçimimiz nedeniyle Karıştığımız olay ve oluşlardan bireysel olarak, yani ferden ferda sorumlu olurken, kendi irademiz dışında olan olay ve oluşlardan biz sorumlu olmayız ve sorumlu tutulmayız. Aynen kanunlar karşısındaki sorumluluk gibidir. Bu sorumluluğa bireysel sorumluluk denir. Hem dünyada hem ahirette bireysel sorumluluk vardır ve aynıdır. Dünyada kişisel sorumluluk kuralı vardır. Kanunlara karşı kişinin sorumluluğuna bireysel sorumluluk ilkesi denir. Bu şahsi sorumluluk olarak dahi isimlendirilir. Yani her kişi kendi fiilinden, kendi eyleminden sorumludur. Başkasının fiil ve davranışlarından sorumlu tutulamaz. Ama ne yazık ki bazı siyasal ve baskıcı uygulama dönemlerinde kişi ya da kişiler kendi eylemlerinden değil de başkalarının eylemlerinden sorumlu tutulurlar. Buna hukukta niyet okuma denilir. Sen konum itibariyle onların ileride ne yapabileceklerini bilebilir durumda idin denilmektedir. Bu düşüncenin aslında hiçbir hukuki ve ahlaki temeli yoktur. Hukukun temel mantığına aykırı olduğu gibi hukuk ahlakına ve insan hakları temel ilkelerine de aykırıdır. Allah Teala dahi bir kulunu bir başkasının fiilinden dolayı sorumlu, tut, sorumlu tutmaz. Baba reşit olan oğlunun yaptıklarından sorumlu olmadığı gibi bir oğul dahi babasının eylem ve davranışlarından ve yaptıklarından sorumlu tutulamaz. Buna suçların bireyselliği ve şahsiliği ilkesi denilir. İşte burada anlatılmak istenen şudur. İnsan akıl ve irade sahibi bir varlıktır. Kendi iradesiyle yaptığı akli ve iradi seçimlerinden, fiil ve eylemlerinden ve davranışlarından sorumludur. Yaptıklarından ve yapması gerekirken yapmadıklarından sorumlu olur, sorumlu tutulur. Kendi iradesi dışında olan ve gelişen olaylardan ve oluşlardan sorumlu değildir. İnsan kendi kaderini oluştururken kaderinin akli ve iradi bilinen sebepleri ve nedenleri dışında, iradesi kapsamı dışında kalan bilinmeyenleri de çoktur. Bu bilinmeyenlerde bilinmeyenlerden sorumlu değildir.
İşte bir insanın kaderi oluşurken bilinen sebepler ve nedenler var, bir de bilinmeyen sebepler ve nedenler var demektir. İnsan genellikle işte bu bilinmeyen neden ve sebeplere hep itiraz eder. Karşı çıkar. Allah'ım, bütün bunlar benim başıma niçin geldi ya da niçin geliyor der ve oluşa, yani olan kaderine itiraz eder. Bir şey, bir olay olduktan sonra artık neden bu olay böyle oldu diye, olmamalıydı diye itiraz edip durmanın bir alemi yoktur. Kabullenmek gerekir. Ne var ki benzer olaylar tekrar olmasın için o olayın sebepleri üzerinde durarak ibret almak, ders çıkarmak gerekir. Aslında insan hayatında insan kaderinin bilinmezleri konusunda Allah'ın ezeli bilgisi, onun kusursuz hesaplaması ve adaleti ve hikmet bilgisi devreye giriyor demektir. İşte bizim bilmediğimiz, bilemediğimiz ve bilemeyeceğimiz kaderimizdeki oluşlar bu ezeli bilginin mutlak kader sınırları içerisinde kalmaktadır. Buna hikmet denilir. Allah'ın hikmet ilmi ise kendi zatı katındadır, bilinmez. Bize ders çıkarmak ve ibret almak düşer. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de Musa Aleyhisselam ile katımızdan kendisine ilim verdiğimiz gencin Hızır Aleyhisselam'ın hikmetli yolculuğu ve, ve bu yolculuktaki karşılaştıkları üç olay çok manidardır. Her üç olayda Musa Aleyhisselam ilim ve mantığı ile zahiren haklı olarak itiraz etmiştir. Ama olayların perde arkasındaki hikmetini Musa Aleyhisselam, Musa Kelimullah ve Nebiyullah olmasına rağmen bilememiştir. Sonradan kendisine bu hakikat anlatılmış ve bu ilim öğretilmiştir. Boyun eğmiş, teslim olmuştur.
Ama katımızdan kendisine ilim verdiğimiz genç ile olan arkadaşlığı ve yolculuğu son bulmuştur. Belki de Musa aleyhisselam bu gencin fiillerine itiraz etmeksizin sabredebilseydi, onlarca hikmetli olayın bize öğretilmesine sebep olacaktı. Ama böyle olmadı. Üç olayla bitiverdi, sınırlandırıldı. Şimdi biz, bize düşen bu üç manidar olayı emsalleri ile çoğaltmaktan ibarettir. <clears throat> Üç olayı otuza, belki de üç yüz benzer olaya adapte ederek, sorgulamalar yaparak, hikmet ilminin varlığını kabul ederek hayattan dersler çıkarmaktır. Bu konuda deyim yerindeyse üç gün üç gece konuşsak, sohbet etsek yeridir. Ne var ki bu küçük makale bunları yazmaya, anlatmaya yer vermiyor. Vesselam. Hayatta iyi niyetle bir şeye yönelerek, bir sebebe sarılarak seçimini yapanlar üzerine olsun. Esselam. Selam ve dua ile kalın. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. <clears throat>